Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sushi, su, sushi Maker oynuyoruz. <clears throat> İşte bu bir puzzle oyunu. Evet. Evet, evet. Biz bunu ve bunu kullanabiliyoruz. İlk önce bunu yapalım. Evet. Evet. Şöyle yapalım. Yapalım. Şimdi ne yapalım? Üç tane şey alabiliyoruz. Bunu alsam mı acaba? Bunu alayım. Evet, bunu alayım. Ben küçük küçük bir taneleri ayıracağım. Şöyle şuradan şöyle keseyim ben. Aha, çok iyi lan. Burada da böyle küçük bir tane ayırayım. Burada da. Bir dakika. Evet. Çok küçük oldu ya onlar. Evet. Bunu alayım. Sen gel bakayım, evet. Evet. Evet, sonra bir tane daha alalım. Bu. Ne oluyor lan, o ses ne, bir dakika. Evet. Kurutma makinesinden geliyordu herhalde. Neyden geldiğini bilmiyorum. Evet. Böyle biraz bir şey yapalım. Evet. <clears throat> Hmm. İlk önce bunları döksem. Çünkü üstüne dökülmüyor. Yani çünkü Evet. Hı. Hmm. Bunu seçelim böyle. Bunu. Evet, şöyle bir şey yapıyorum ben genelde.
Hı. Şöyle burayı böyle yapalım. Burayı da böyle. Şimdi bunun arasına bundan koyacağım. Bunun arasına bundan koyacağım. Bunun arasına bundan koyacağım. Bunun arasına bundan koyacağım. Sonra bundan koyacağım. Anam nefesim gitti. Evet, sonra şunlardan koyacağım. Evet, şimdi buraya koyalım. Çok küçük de belli olmuyor. Neyse. Şöyle bunları da koyduk. Dur, sizi şuraya koyacağım. Ama dışarıdan çok değişik sesler geliyor. Yani değişik ses değil de hep motor sesi geliyor ben hep videoya başlayınca. Hmm. Olamıyorum lan. Heh. Ha, sarmayı unuttum ben. Evet. Şimdi hmm. Hmm. Şöyle bunları şöyle alt alt. Sonra şöyle mi yapsam? Böyle dursun. Şimdi sizi de şöyle alta dizeyim. Evet, böyle oldu. Şöyle yapalım. Neyse koyalım. Hı, evet, oldu. Da şuralar boş kaldı ya. Bunlardan mı koysam acaba? Yok ya. Hadi. Hadi. Evet, yiyelim şimdi. Bunlar anca biter. Bir durdurayım. Evet, yedik. Hı. Ne oldu?
Bu arada bu Palu'nun başka oyunları da var. Yani isterseniz oynayabilirsiniz. Ben seviyorum. O seviyor. Aklıma bir an seviyor geldi de. Bu arada arkadaşlar ben Squid Game ikinci, ay birinci sezon izleyememiştim. İlk çünkü ay, ailem ilk çıktığında bana izin vermedi. Yani hiç o oyunu bile oynayamıyordum arkadaşlarımla. Ben de o yüzden izleyememiştim. Babam şey dedi ikiyi izlerken, Squid Game ikiyi. İlk önce biri izleyelim, sonra ikiyi izleriz dedi. Ben ısrar ettim. İlk önce ikiyi izleyelim dedim. iki izledik. Birinci sezonda daha dün bitirdik. Bu arada ben birinci sezonda çoğu karakteri çok gıcık oldum. Babam benim için olmayan sahneleri atladı. Ben şimdi o sahneleri söylemem. Evet. Neyse. <clears throat> Nyam nyam. Ya bunlar da çok az götürüyor ya. Neyse. Hadi biraz hızlı. Şiştim. <laughs> Şu anda çok değişik bir şey. <laughs> Evet. Bundan ne kadar yeter? Hı, evet. Şimdi yine şöyle bir başlayalım. Bundan koymayacağım. Bunu çok uzun sürüyor ya bunları koymak ama gene koyayım. Çok koyayım bari. Evet. Sonunda bunu da bitirdik. Şöyle şöyle. Allahu Ekber. Şöyle. Yam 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 yam. Ee, Evet. Ne oluyor? Ne oluyor? Evet. Ay. Ya ne oluyor oğlum? Hmm, bununla başlayalım şöyle. Evet. Hadi bit artık. Evet. Hmm, gitmedi daha. Allah. Aldım. Aldım, aldım. Ne oluyor lan? Beynim. Bir dakika. Ben bitirince görüşürüz. Evet. Yaptım o çilekleri. Evet yaptım. Evet. Bölelim bunları. <laughs> Ee, bunları gene aynı şekilde koyalım. Aslında aklımda şöyle bir fikir var. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Şöyle. Burayı şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Buraları şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Çok iyi. Evet.
Evet, yiyelim şimdi bunları. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Nefesim gidiyor. <laughs> Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. dört çarpı beş kaç eder? yirmi. Evet arkadaşlar. Şimdi bu oyunlardan başka oyunu oynamıyorum. Çünkü para, paralıydı herhalde. Yani bakayım paralı mıydı lan? iki bin on beş. Ne? Yalnızca büyükler mi? Ben dokuz yaşındayım. Büyük değil miyim? O zaman iki bin on, iki bin doksan dokuz. O zaman on, on, on. Olmuyor. Ya bir daha mı yazsam? Yok, olmuyor. iki bin ım, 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 ım. Ya sabır, ne yazacağım lan? Yalnızca büyükler. Yalnızca büyükler. On elli dokuz. Tamam, ben niye oynamıyorum? Evet. Bu kadardı. Bye bye.